Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. Ayarlı Edebiyat'ta denemelerimizin 18.siyle yolumuza devam ediyoruz. Yine harika sorularla karşınızdayım. Arkadaşım beğen, abone ol, ne yaparsan yap. Hani diyor ya, al bu bilgiyi ne yaparsan yap. Bize destek verirsen bizi çok daha mutlu edersin. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara dedikten sonra hemen daha fazla uzatmadan dersimize, denememize başlıyoruz. Birinci soru geldi. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Diyor ki her şey yerli yerinde, havuz başında servi, bir dolap gıcırdıyor uzaklarda durmadan eşya. Bu arada bunlar dize, tamam mı? Durmadan. Eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan, sarmaşıklar ve böcek sesleri sarmış evi. Lirik şiire özgü nitelikler ağır basmaktadır. Bunu rahatlıkla zaten ben anlayabilirim. Redife yer verilmiştir. Şimdi bakalım. Servi diye bitti birinci dizem. Şöyle tekrar şurayı alayım, karışmasın. Servi. Burası durmadanla bitti. Sonra uykudanla bitti ve evi ile bitti. Yani burada A, B, B, A kafiye örgüsü var. Bakalım şimdi redife. Servi, burada ek yok. Evi, i eki var. Burada ek, aynı ek olmadığı için, aynı kelimede olmadığı için redif vardır diyemem. Durmadan uykudana bakıyorum. Uyku dan kaldı. Buradaki dan nedir? İsme gelen ayrılma hal ekidir. Durmadanın kökü hocam durdur. Sonra meden madan zarf fiil ekini aldığına göre burada yazılışları ve görevleri aynı, ek yok. Ek olmadığı için redif de yok. Redife yer verilmemiştir ifadesi doğru. İkinci ve üçüncü dizeler arasında tam kafiye vardır. Durmadanla uykudan arasında redif olmadığına göre buradaki danlar zengin kafiye olur. Burası yanlış oldu. Ulama neydi? Sessizle bitip ünlüyle başlayacaktı. Burada zaten vardır hocam ulama. Ulamanın olmadığı yer çok azdır. Mesela bir uykudan gibi benzetmede burada gibiyle beraber yaptı. Geldik ikinci soruya. Divan edebiyatı ile ilgili aşağıdaki terimlerden hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir dedik. Bakalım, gazel ve kasidelerde ilk beyte verilen addır. Gazel ve kasidelerde biz ilk beyte ne adını veriyorduk arkadaşım? Tabii ki matla adını veriyorduk. Seçeneklerde böyle bir şey yok. Kasidenin içerisinde yer alan gazelin oluşturduğu bölüm tegazzül bölümüydü. Aruz ölçüsünde dizelerin durak yerlerini belirterek kesik kesik okumaya aruzda biz ne adını veriyorduk? Takti adını veriyorduk. Halk edebiyatındaki mani gibi tek dörtlükten oluşan edebiyatımıza Fars edebiyatından girmiş olan türe biz rubai dedik. Mektupların, resmi yazıların ve kısa mensur metinlerin bir araya toplandığı eserlere de münşaat deyince makta kalmış oldu. Makta neydi? Gazelde, kasidede son beyte verdiğimiz isimdi arkadaşlar. 3. Halide Edip Adıvar'ın romanlarının içeriğiyle ilgili olarak hangisinde yanlışlık var?
Bu arada Halide Edip Adıvar'ın romanları, Yakup Kadri'nin ve Reşat Nuri'nin romanları Milli Edebiyat döneminde çok önemlidir. Bunlardan soru çok gelir. Bunların lütfen hem isimlerini hem içeriklerini bilelim. Sinekli Bakkal romanında Doğu ile Batı arasındaki birleşimi Rabia ile Peregrine aşkı çerçevesinde bize verdi. Güzel. Kurtuluş Savaşı'nın destansı niteliğinde olan Ateşten Gömlek, milli mücadelenin doğuşu ve kurtuluşunu, zaten Ateşten Gömlek Kurtuluş Savaşı'nı işlerdi. Güzel. Vurun Kahpe'de vatansever bir kadın olan Aliye'nin yaşadıkları çerçevesinde kurtuluş mücadelesini anlattı. Kalp Ağrısı ve onun devamı olan Zeyno'nun Oğlu romanlarında dikkatini kadınların duygu dünyasına çevirdi. Handan romanında 2. Dünya Savaşı yıllarının yozlanmış İstanbul'u ve yanlış batılılaşmayı konu aldı dediğinde orada bir duracaksın. Niye duracaksın? Şimdi bu bilgi gelince benim aklıma Sodom ve Gomorre geldi hemen Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Değil mi? İkinci Dünya Savaşı yıllarında özellikle yozlaşmış İstanbul'u bize anlatıyordu. Handan romanında kadın psikolojisi vardı. O yüzden E seçeneği yanlış oldu. 4. Aşağıdaki şairlerden hangisi bu anlayışla şiirler yazmıştır? Şimdi buradaki anlayışı bir çıkaralım. İlhan Berk nedir? İkinci Yenici. Abdurrahim Karakoç hocam halkçı. Veli Kanık Garipçi, Faruk Nafiz hocam Beşhececi, Kemalettin Kamu da milli zevk ve anlayışı sürdüren şiir grubunda söylenebilir. Günümüzün şiiri ve bu arada benim şiirim kelimeyi zorlayan bir şiir. Genç kuşakla yeni bir anlatım dönemine girdik. Yeni anlatım. Yeni şairler için araçlarını yalnız kullanmıyorlar, o araçlarla oynuyorlar. Biz şiir salt biçimdir demiyoruz, belki en çok biçimdir diyoruz. Bunu belirtebilmek için de soyut bir metot, tamam, biçim, soyutluk, yeni bir anlatım. Devam edelim. Biçimin teklenebilir değişimlerini arıyoruz. Şiirin bir imge sanatı olduğunu unutmuyoruz. Hece ve aruz ölçüsünü önemsiyoruz. İmge, soyutluk, biçim, yeni anlatım. Beni bunlar nereye götürür? Tabii ki ikinci yeni şiirine götürür. Seçeneklerde kim var ikinci yenici? Tabii ki İlhan Berk var. Yapıtlardan hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Kırık Hayatlar hocam Halit Ziya'nın romanı. Anamın kitabı Anı, 40 Yıl Anı, Ömer'in Çocukluğu Anı, Defteri Amal Anı. Tabii ki Kırık Hayatlar önemli, bilinmesi gereken bir eser. Cevabımız da oldu. Burada 40 yıl yine önemlidir Halit Ziya'nın. Ömer'in çocukluğu da bazen karşımıza gelebilir Muallim Naci ile beraber. 6. Hangisi yanlıştır dizelerle ilgili? Son iki dizede 14'lü hece ölçüsü var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Zaten ben ölçünün cevap olduğunu daha şimdiye kadar görmedim arkadaşım.
Tamam. Tam uyak vardır. Bakalım yol unu, şeyh oğlunu, bende geçende değişti geçmemişti. Şimdi değişmekten böldüm bunu. Geçmemişten böldüm. Bu t'lere redif dedim. Ne kaldı? İş, iş mesela. Burada tam kafiye var. Güzel. Ses ve ritim önemsenmiştir. Söylenilebilir. Tezat sanatı ve yaşama sevincine baktığımızda tezat zıtlıktı. Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu hancı dedim bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu? Gözleri uzun uzun burkuldu kaldı bende. Dedi hana sağ indi ölü çıktı geçende. Bakın sağ ve ölü bunlarla beraber de tezat yaptı. Yaşama sevinciyle ilgili burada bir şey yok arkadaşlar. 7. Parçada söz edilen edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Geçmişe ve durağanlığa karşıdır. Dizelerde makine ve çark seslerini duyurmak bu akımın en önemli özelliğidir. Makineyi verdi, çarkı verdi, Marinetti Mayakovski dedi. Yetmedi bir de sana Nazım Hikmet'i verdi. Daha ne yapsın, soruyu mu çözsün senin için? O kadar da değil. Naturalizm, dadaizm, kübizm, sürrealizm gidince fütürizm benim cevabım olur. 8 yine ÖSYM tarzında ince bir soru. Bakın hemen atlamayın, dikkat edin. İçerik özelliklerinden hareketle bu beyitlerin aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alındığı söylenebilir. Surname padişahların, şehzadelerin düğün sünnet törenleri ya da eşlerinin doğum törenleri. Pentname'de öğüt var. Seyahatnamede gezip görülen yerler var. Sefaretnamede elçilerin yaptıkları var. Hapname'de de uykudaki durumlar. Bakalım bize ne diyor? Ey oğul, sana büyük felaketten kurtuluş gerekliyse bana bak, nasihatimi dinle. Daha uzatma zaten. Nasihatimi dinle diyor sana. Nasihat veriyor yani. Nasihat veriyorsa tabii ki pentnamedir benim cevabım. 9. Parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet dönemi hikayecilerinden. Baktım şöyle. Devam. Hikayelerinde konu ve olaydan çok yaşamdan kesitleri. Demek ki kesit hikayesi. Yani Çehov hikayecisi bu adam. Çehov hikayecisi deyince en önemli isimler Memduh Şevket'le Sait Faik. Devam ediyorum. Türk hikayeciliğinde yeni bir tarzın öncülerinden. Bak şurada çok güzel bir bilgi var. İstanbul hikayecisi. Yine eserlerini de verdi bana. Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi ve Havada Bulut gibi. Hocam tabii ki Sait Faik'e gideceğim. 10. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisini getireceğiz? Özel hayatında nasıl yavaş yavaş evine ve kolejdeki derslerine kaçarsa, şiirlerinde zaman zaman aile hayatına kaçar. Rubab-ı Şikeste'yi de verdi bana. Hiçbir fevkaladelik taşımadan güzel ve şayanı dikkat olan bir eserdir Rubab-ı Şikeste. Rubab'ın cevabı, Şermin, Hanı Yağma, Tarikadım gibi önemli eserleri var.
Tevfik Fikret'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Tevfik Fikret yine aruz ölçüsünün önemli bir temsilcisi. Sadece Şermin'i heceyle yazmıştı. Namık Kemal'in tiyatro ve önemli romanları var. Recaizade, Cenab-ı Şahabettin Ziya Paşa. Bunların hepsi ÖSYM'de sorulmuş isimlerdir. Dikkatli olalım. 11. Parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Gazel, kaside ve şarkılarında neşe, coşku ve lirizm en belirgin şekilde göze çarpar. Tamam. Burada şu şarkı önemli benim için. Çünkü herkes şarkı yazmamış. Devrine göre yalın bir dili var. İstanbul Türkçesi var. Mahalleşme akımı. Hocam mahalleşme, İstanbul, yalın dil, şarkı, daha gitmene bile gerek yok. Bunları topladığında Fuzuli, Ahmedi, Nabi, Alişir Nevai olması imkansız zaten. Mecburen ben Nedim'e gideceğim. 18. yüzyılın Lale Devri sanatçısı. 12. Özellikleri verilen nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Nazım biçimi dedi bakın. Düzenleyici, derleyici ve yörelerinin adıyla anılır. Asıl sözlerin bulunduğu bölüme bent adı verilir. Konusu, şekli ve ezgisi devirden devire, yöreden yöreye göre değişiklik gösterir. Hocam asıl bölümü vardı. Bent. Daha sonra her bendin sonunda tekrarlanan kısım vardı. Ona da biz kavuştak adını veriyorduk. Neydi bu? Türküler vardı. Koşma 11'li, varsa ve semai 8'li hece ölçüsüyle yazılır. Ayrımı neydi bunların? Varsağıda brehey, behey gibi ünlemler vardı. Manilerde yine 7'li hece ölçüsüyle yazılan A, X, A şeklinde kafiyelenen şiirlerdi. Bazı özellikleri verilen edebi dönem veya topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Edebi dönem, topluluk yine ÖSYM'nin zaman zaman bize sorduğu sorulardandır arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Konuşma ve yazı dilinde İstanbul Türkçesi. He, burası güzel. Sanat ve edebiyat eserlerinin yabancı etkilerden uzak bir anlayış. He, yabancı etkilerden uzaklık, hikaye, roman, tiyatro konuları ve kahramanları yerli hayattan alınmıştır. Güzel yerli hayat. Bakın yerlilik, yabancı etkilerden uzaklık, İstanbul Türkçesi. Benim aklıma hemen neyi getirdi? Yeni lisan, genç kalemleri getirdi. Bu da nerede? Milli Edebiyat döneminde. Servet-i Fünun'da bireyselcilik. Garip zaten lay lay lom dünya umurlarında değil adamların. Facraati de yine Servet-i Fünun'un devamı gibi düşünülebilir. Tanzimat iki döneme ayırdığında böyle bir şey zaten yok. Geldim 14'e. Bu açıklamaya göre yukarıdaki metinde kullanılan anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın. Şimdi bu metinde kahramanların içsel konuşmalarını aktarmaya dayanan anlatım tekniği. Zaten buradan bile ben ilerleyebilirim. Kahramanların içsel konuşmaları. Şimdi ben kendi psikolojimi kendim anlatıyorsam bunun adına ben ne diyeceğim? İç konuşma diyeceğim veya iç monolog diyeceğim. Benim psikolojimi, bu aralar psikolojimiz de çok yerinde olmayabilir ama siz anlatıyorsanız bunun adına iç çözümleme diyeceğiz. Bunlar karışık, karmaşık bir şekilde, düzensiz bir şekilde anlatılıyorsa bilinç akışı diyeceğiz. Zaten bilinç akışı, iç konuşma bir gösterme tekniği aynı zamanda. Diyalogda da karşılıklı ne var? Diyalog var. İki kişinin karşılıklı konuşması.
Zaten burada dedik ki içsel konuşmalarını aktarır. Bu anlatım tekniğinde kahraman karşısında biri varmış gibi kendi kendine konuşur. Kendi kendine konuşuyorsan iç konuşma diyebilirim ben bu tekniğin adına arkadaşlar. Yukarıda da gördüğünüz gibi zaten kahraman kendi kendine konuşuyor. 15. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış bu dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir? 8'li hece ölçüsü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Benzer temalar bakacağız. Yürü bire çiçek dağı, senden suna boylum kaldı. Hep kuşların dönüm çağı, bülbülün goncası soldu dedi birinci dörtlükte. İkinci dörtlükte behey ela gözlü dilber, vaktin geçer demedim mi? Harami mi olmuş gözlerin, beller keser demedim mi? Tamam, benzer temalar olabilir. Nazım şeklinin varsa olmasını ben 8'den yürü 1'den bunlardan çıkardım. Ahenk unsuru redif var mı bakalım? Kaldı, çağı, soldu. Dağı, çağı, bu ı'lar redif. Kaldı, soldu dediğimde du'lar, dığlar redif. Dilber demedim mi, gözlerin demedim mi? Geç er demedim mi, er demedim mi? Bunlar da yine redif, bunlar da var. Bildiğini bilmezlikten gelme gibi bir durumdan maalesef dörtlüklerde söz edemiyoruz. 17. Bu dörtlüğün son dizisinde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Son dizesi. Sevgililer değişti yüreklerde, aldı başını bir garip hayat, bir umut vardı gönüllerde, artık Şirin'i unuttu Ferhat. Ferhat ile Şirin'i bana hatırlattı. Telmih sanatını yaptı. Tevri iki anlamlılık, teşbih benzetme, intak konuşturma, teşhis de kişileştirme sanatı. 18. Cümlelerin hangisinde bilgi yanlışından söz edebilirim ben? Bir bölge oyunu olan Karagöz, Osmanlı toplumun dilini, inançlarını, siyasal ve sosyal olaylara bakışını, gelenek, görenek ve sanatını yansıtır. Tamam. Şiir biçimde oluşturulan tekerleme ve bilmecelerde ölçü, uyak, asonans ve aliterasyondan yararlanılmıştır. Olabilir. Geleneksel Türk tiyatrosunun çeşitlerinden biri olan meddah, canlandırma ve benzetme ögelerinden yararlanarak öykü anlatır. Güzel. Orta oyunun asıl oyunun yer aldığı fasıl, kavuklu, oyunun konusuna göre sahneye çıkan çeşitli tiplerle güldürücü konuşmalar yapar. Fasıl asıl bölümdü. Fıkralar aşıkların köy odalarında, aşıklar köy odaları, düğün meclislerinde, kasaba ve kentlerin kahvehanelerinde, saz eşliğinde anlattıkları, yok hocam daha neler, bu olsa olsa halk hikayesi falan olur. Burada ne yaptım ben? A seçeneğindeki yanlışlığı gördüm. 19. Numaralanmış yargılardan hangisi Kaygusuz Abdal'la ilgili yanlıştır, yani söylenemez. 15. yüzyıl tekke doğru. Hece ölçüsü aruzu da kullandı, doğru. Şatiyeleri zaten ünlüydü, güzel. Budalaname, Vücutname, Kitabı Miklate, Dolapname gibi yine eserleri var, Minbername gibi güzel. Keşf-i Zünun adlı yapıtı. Hocam Keşf-i Zünun kimin eseri? Katip Çelebi'nin eseri. Cihannuma, Keşf-i Zünun önemli eserlerdi. Burada bir yanlışlığı hemen gördük. Geldim 20'ye. Dede Korkut'la ilgili olarak hangisinde yanlışlık var? Dede Korkut hikayeleri Dede Korkut tarafından yazılmıştır. Yok daha neler.
Sadece orada önemli bir tip Dede Korkut. Bütünüyle şiir biçiminde böyle bir şey söyleyemem. Nazım nesir karışık. 15. yüzyılda yazıya geçirildiler. Doğrudur öğretmenim. Yani üçüncüsü doğru. Şunu niye elediysek şöyle silelim orayı. Üçü yapalım. Olağanüstü olaylarla gerçek olaylar vardır denilebilir. 12 öyküden meydana gelmişlerdir söylenebilir. Hocam 1 ile 2 net bir şekilde zaten yanlış. Evet, geldim. Tanzimat Edebiyatı'ndan bir soru geldi. Başta tiyatro olmak üzere mizah ve gezi edebiyatı alanlarında yapıt vermiştir. Genelde komedi türünde olan oyunlarında günlük konuşmalardan ve deyimlerden faydalandı. Tanzimat'tan sonra çıkarılan ilk mizah dergisinde yayımlanan yazıları Türk mizah edebiyatının o devirdeki en güzel örnekleri olarak kabul edildi. Eserlerini de bana verdi bak, Seyahat Jurnali özellikle bilmemiz gereken tek eser denilebilir. Şu Lehçetül Hakayık'ta bazen sorulabiliyor. Kimden bahsediyor? Direktör Ali Bey'den. Burada soru olarak karşınıza gelebilecek isim, en önemli isim arkadaşlar Ahmet Vefik Paşa. Daha önce zaten sorulmuş. Ahmet Vefik Paşa ile ilgili Molière'den yaptığı çevirileri, tiyatroya verdiği önem önemli. 22. Boş bırakılan yere sırasıyla hangileri getirilecek? Tanzimat döneminde nokta nokta eski edebiyatın önderi durumundadır. Eski edebiyatın savunucusu, önderi. Yeni edebiyatın önderi olan nokta nokta ile aralarında sert tartışmalar var. O göze hitap eden uyağı savunurken yeni edebiyat taraftarları kulağa hitap eden uyağı savunmuş. Hani abes muktebes tartışması var ya, ondan bize bahsediyor. Bu abes muktebes şöyle ifade edilebilir. Şimdi S Arapçada S sin harfiyle ifade edilebilir. Yine S, bu da S. Yani bu, sen bunları peş peşe aynı şekilde ikisini de sinle yaparsan göze hitap edersin. Birini bundan birini bundan yaparsan kulağa hitap edersin. Bu durumun divan edebiyatındaki karşılığında kimler var? Eski edebiyatın önderi Muallim Naci, yeni edebiyatın önderi ise Recaizade Mahmut Ekrem. Yani cevabın B seçeneği olması gerekecek. 23. Şarkı ile ilgili hangisi yanlıştır? Bestelenmeye uygun aruz kalıplarıyla yazılır. A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde gider. Burada bu A'lar nakarat biçiminde olur. O zaman büyük A ile sembolize edilir. Dörtlük sayısı 3-5 arasında değişebilir. Divan edebiyatına Arap edebiyatından geçmiştir. Bakın klasik ve bilinmesi gereken bir bilgidir bu. Hayır, Türk edebiyatından geçmiştir. Zaten Türk edebiyatına bir tuyu vardı, bir de şarkı vardı divan edebiyatına geçen. Tekrar eden dizeler var. Bunlara biz ne adını veriyorduk? Nakarat. Şarkılarda 3. dizeye miyan adı veriliyordu. Şarkı deyince en güzel şarkıları Nedim yazmıştı. İlk şarkıyı Naili Kadim yazmıştı. En çok şarkıyı da Enderunlu Vasıf yazmıştı arkadaşlar. Son sorumla ayarlayıp bitiriyorum her zamanki gibi. Ayraç içinde belirtilen sanatçıyla ilgili değildir. Fikrimin İnce Gülü'nde ikilem içindeki insanların yaşadıkları hayal kırıklıklarını anlatmıştır. Adalet Ağaoğlu sorulmuştur, önemlidir.
Kaçkınlar adlı kitabındaki öykülerinde ahlak ölçülerine, alışkanlıklarına baş kaldıran modern insanın duygularına yer vermiştir. Ferit Edgü, Kaçkınlar, O, Hakkari'de Bir Mevsim, Çığlık, bunlar önemli eserler. Berlin'in Nar Çiçeği romanında farklı kültürdeki insanların Almanya'da kesişen dünyalarına değinmiştir. Fakir Baykurt, burada bir duralım. Fakir Baykurt, Yılanların Öcü, Racan Dirli, Berlin'in Nar Çiçeği dursun bakalım. Vüsat Öbener, Ihlamur Ağacı'nda küçük bir aile içinde insan ilişkilerinin yapaylığı üzerinde durmuştur. Topal Kaşma, Nezihe Meriç, Berlin'in Nar Çiçeği tabii ki Füruzan'ın yazmış olduğu bir eser. Evet arkadaşlar, bu şekilde Ayarlı Edebiyat'ta 18. denememizi de ayarlamış olduk. 19. denemede biz yine burada olacağız. Ayarlı da başkan diyoruz. Görüşmek üzere.